Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yağ yakım antrenmanı ve karın ağırlıklı bir antrenman yapacağız. İkisini karıştırıyoruz. Öncelikle telefonuma bir uygulama yükledim. Bu uygulama içerisinde size zamanınızı, sürenizi belirtecek briefingler verecek. beş saniye rest, on beş saniye rest gibi gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz burada. Ben burada bizim antrenmanımız için hareketleri karışmamak için de şöyle bir kağıda yazdım. Hareketlerin her birini kırk beş saniye yapacağız. on beş saniye dinleneceğiz. Toplamda da on hareketimiz var. Hazırsak başlayalım. Sürüyle başlayacağım. İlk hareketimiz jumping jack olacak. Hazırsak başlıyoruz. beş saniye. iki, bir, başlıyoruz. kırk beş saniye boyunca yapabildiğiniz tempoda yapabilirsiniz. Maksimum verim almak istiyorsanız maksimum tekrar çıkarmaya çalışın. kırk beş saniye. Son on beş saniye. Nefes al ver. beş saniye. Dinleniyoruz. on beş saniye sonra karın hareketimize geçeceğiz. Side to side heel touch yapıyoruz. üç saniye. Hazırsan başla. kırk beş saniye boyunca topuklara değ. Nefes. Sıkıştır karnı iyice. Gel oğlum, gel buraya. Hadi gel. Ve dinleniyoruz. on beş saniye sonra ground to touch overhead. Son üç ve başla. Dokun tam yukarı. Dokun tam yukarı açıl. Yere dokun tam yukarı açıl.
Maksimum tekrar çıkarmaya çalışıyorsunuz. kırk beş saniyeler içerisinde kendi maksimum tekrarını çıkar. Ben yapıyorum, atıyorum yirmi tekrar, sen yap otuz tekrar, yap on beş tekrar. Ve iki, bir, dinlen. Tekrar karın hareketine geçiyoruz. Flutter kick yapacağız. Boynunu çok zorlama. Ayaklar gergin, sık karnı. Gel oğlum. <laughs> Gel. İyice yansın karnın. iki, bir. <laughs> Dinlen. Bir diğer hareketimiz burpee. Şimdi burpee'ye başlayacağız. Son beş saniye. Hazır. Başla. Kalk. Zıpla. Son on beş saniye. Ne kadar hızlı yapabilirsen. Son. Rest. Bir diğer karın hareketimiz. Tekrar yerdeyiz arkadaşlar. Alternating V-up yapacağız. Hazırsak başla. Güzel. Sıkıştır iyice karnı. İyice parmak ucuna doğru dokun.
Son. Rest. Dinlen. Bir diğer hareketimiz walkout yapacağız. Son beş saniyemiz. Zorlayın. Kendinizi zorlayın. Hazır. Başla. Elle yürüyorsun. İndin bir push up yaptın. Tekrar kalk. Gel yürü. Bas push up'ı. Tekrar kalk. Geldin. Bas push up'ı. Tekrar kalk. Geldin. Tekrar. Hızlı. kırk beş saniyede yapabildiğin kadar maksimum tekrar. Eğer dümdüz eğilemiyorsan dizini hafif bükerek gel. Bas push-up'ı. Tekrar kalk. Push-up yapamıyorsan tamamen sal kendini. Göğüsle kalkıp destek alarak kalk. on beş saniye rest. Diğer hareket reverse crunch. Yattık yere. Dizinin açısı sabit. Kalçanı döndür, sıkıştır. Nefes. Sıkıştır. Sıktım. Leg raise gibi yapmıyoruz. Sıkıştır. Güzel. İyice kalçayı kaldır. Kaldır ve karnı sıkıştır. Son üç, iki, bir. Dinlen. Diğer hareketimiz, nabzı yine yükseltiyoruz. High knee yapacağız. Olduğumuz yerde koşarak dizinizi karnınıza çekiyorsunuz. kırk beş saniye. Hazır, başla. Durmuyorsun. Hızlı. Çek. Son yirmi.
Dinlen. Son hareketimiz plank. Kalçayı çevireceğiz. Sabit plank değil. Nabız yükseldi. Hazır. Başla. Çevir. Son üç. Bir. Bitirdik. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı bir şekilde terledik. Antrenmanımız tam on dakika sürdü. on dakikada nabzımızı yükselttik. Karın bölgemizi çalıştırdık. Dinleniyoruz. Su içmeyi ihmal etmeyin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıya yorum kısmına sizden görüşlerinizi, yorumlarınızı yazmanızı istiyorum. Benimle birlikte antrenman yaptığınız için teşekkür ederim.